Şanssızlık mı? Dikkatsizlik mi? Kaderi mi?
MasterChef Türkiye her zaman sizi zayıf noktanızdan vurur.
Kaybedeceğiniz zaten başka bir şey kalmadı.
Yok.
O yüzden son şansı iyi değerlendirmek gerekiyor.
Herhangi bir sebep olsa artık buradasınız ve ne olduysa önemli değildir. Aslında şu anda önemlisi ne yapacaksınız?
Bir tane mermim kaldı. O mermiyi bugün tam isabet 12'den vurmam gerekiyor.
Önüme ne çıkarsa en lezzetli, en iyi tabak benim olacağına inanıyorum.
Ya şeytanın bacağını ben kıracağım, ya o benim bacağımı tamamen kıracak.
Artık son bilet, son şansımız hepimiz için.
Her şeyin bitti dediğiniz anda yeni bir şey başlayabiliyor hayatta.
Heyecanımızı bir şekilde ben yendim.
Elimin lezzetine güveniyorum. Bugün çıkacağıma inanıyorum.
MasterChef Türkiye All Star'a giden son yarışmacı bu akşam belli olacak.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Yarın yok.
Tabaklarınızı da doğru seçin.
Dikkat et. Ben sen ne yapacaksın ben anladım.
Eve giremezsin eve. Oğlum ne yapıyorsun? MasterChef Türkiye All Star ana kadrosuna gidecek olan 5. yarışmacı.
Güzide, Suna, Eda, Batuhan ve son olarak
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.